Al kızım. Al anneciğim. Al bebeğim. Al benim aşkım. Benim oğlum bu. Tatlı oğlum benim. Tatlı oğlum. Aşkım benim ye. Ye de kuvvetlen. Annem benim annem. Al. O kuzum benim. Al. Al bebeğim. O benim oğlum o. Kimse dövemez. Ağızlarını burunlarını kırarım ben onları. Yiyorlar mı?
Yiyorlar.
Onlara da bir iki parça ayırayım da. Kokar mokar. Al aşkım. Al anneciğim. Sıyır bebeğim. Kavanoz sende mi? Al anneciğim. Geleceğim alacağım. Al anneciğim. Ay Allah. Yere benim tatlı oğlum. Of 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 of. Bitti tabi.
Getir ona biraz et vereyim.
Ha.
Flaşın yanıyor.
Dur anneciğim. <laughs> Hadi ye. Ye bakalım.
Hadi bak yiyin bunları kalmasın. Kalmaz da zaten.
Ay yerler vıcık vıcık.
Hadi. Ben bunu al da gelmesin şunu vereyim ben.
Tabağa koysaydık.
Ver tabak.
Al tabağa şey içine de şey koyacağım. Ciğer suyu da burada. Dur ciğerin suyuyla elin şey mi? Açabilecek misin?
Yağlı ellerim inşallah açarım.
Açarsın açarsın. Makarnayı döktün. Dökmüşsün.
Az mı koyayım? Ne kadar koyayım?
Doldur doldur. Bunlar da içecek. Çok o zaten büyük. Annem bu poşet.
Yeter buna ya.
Bebeğim poşet. Tam doldururuz yine bir ters. Poşet annem bu dur. Kuzum gel. Size de dökelim gel. Bir de sıcak sıcak sabah kaynattım da geldim. Al annem. Al bebeğim. Oh iç. Seversin sen. İçiyor mu?
İçmiyor oğlum ya.
Ya.
Dökecek içeri, içeri kokacak şimdi.
Tut tut. Döküldü.
Gel oğlum gel.
Çıkacak herhalde. Yok çıkmaya da niyeti yok.
Gel.
Ay çıktı. Oy annem. O bebeğim.
İskoçyalı gel oğlum. Gel.